Arkadaşlar bugün 24 Temmuz 2024 Borsadaki Gözüm adlı YouTube kanalımızın katıl üyelerine özel yine 6 tane senetimizin son durum incelemelerini yaptım. Kanalıma yükledim. Bu senetlerimiz arkadaşlar bir TNZTP Sağlık Kuruluşu, ARD Yazılım, Bak Ambalaj, SEKUR, SEKUR Plastik, şurada görüyorsunuz ekranda. FONET son durum incelemesi ve altta ekranda görünmeyen Kent Gıda. 6 tane şirketimizin teknik analizlerini, son durum incelemelerini katıl üyelerime özel olarak 6 tane son durum incelemesi yaptım ve kanalıma yükledim. Arkadaşlar videoları 15 gün önceden izleyebilmek için kanalıma katıl üyesi olunuz ve orada üyelere özel üyeler bu videoları 15 gün önceden izleyebiliyorlar. Yani senetlerin son durum analizlerini yaptıktan sonra, kanalıma yükledikten sonra katıl üyeleri bu videoları, belki bu senetler sizin elinizde olabilir arkadaşlar. Veya da paranız var, almayı düşündüğünüz senetler olabilir. İşte bu yüzden senetlerimizin, elimizdeki senetlerin veya almayı düşündüğümüz senetlerin son durumlarını mutlaka ve mutlaka analiz yapmadan senetlere giriş ve çıkış yapmayın. Yani alış ve satış yapmayın. Alacağınız seneti önce son durumunu senet söylüyor. Arkadaşlar sokaktan duyduğumuz senetler değil bunlar. Yani sokaktan duyduğumuz bilgiler değil. Senetlerin bize söyledikleri en doğru bilgilerdir. Yani sokaktan duyduğunuz laflarla senet alıyorsunuz. Senet yeşil yandı diye alıyorsunuz. Senet kırmızı yandı diye satıyorsunuz. Çok acayip senet alışverişleri yapıyorsunuz borsada. O yüzden senetimizi alırken nereden, hangi seneti aldığımızı bilelim arkadaşlar. İşte bu son durum incelemeleri size doğru kararlar vermenizi sağlar. Doğru senet yatırımları veya doğru seneti satmanızı veya almanızı sağlar. Yani o işe yarar bu iş. Şimdi bu senetler birçok kişinin elinde var. Seneti yarın burada satılmayacak senetler de var, alınmayacak senetler de var bu analizler içinde. Ama bir bakıyoruz birçok yanlış kararlar veriyorsunuz. O kadar çok yanlış kararlar veriyorsunuz ki az önce bir arkadaşla Konuştum. Senetini biliyorum. Seneti sattım diyor bana. Benim haberim olmadan seneti sattığını söylüyor. Bakıyorum senetine. Seneti kopmaya hazır noktada, uçuşa hazır noktada güzelim bebek gibi seneti, 100 bin liralık senetini sattığını söylüyor bana. İçim gitti böyle yani. Şimdi bu satılmayacak senetleri neden? Ya sormuyor veya bilmiyor. Satılmayacak senet, yani bulduğum her kuruş parayla benim alacağım seneti o elindeki seneti satıyor. Yani böyle bir yanlış kararlar vermek yüzünden arkadaşlar bir ton, bırakın senetlerden zarar etmeyi, eksiye düşmeyi, ödediğiniz işlem paralarını düşünün. Bankalara, aracı kurumlara ödediğiniz işlem paralarını düşünün arkadaşlar. Yani bunlar bile bir başlı başına zarar demektir. Ama bir bakıyoruz satılmayacak seneti satarsak boşuna komisyon ödüyoruz. Yarın o senet tavan yaparsa ben şaşırmam. Ama arkadaş az önce sattığını söyledi bana. Hayret ettim yani, o satılmayacak senet niye satıldı yani? Tabii o senetin ismi de benim <laughs> bende kalsın. Hepinize bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Kanalımıza katıl üyesi olun. Videolarımızı 15 gün önceden izleyin. Bilgi sahibi olun. Doğru kararlar verin.